Suudi Arabistan'da çok bilinçli ve yüksek planlı bir devlet kurdular. Bu devleti %100 İslam devleti olarak kurdular. Başındakilerin abdest alıp almadığına hiç kimse şahit değil ama devlet İslam devleti. Ve bu devlete çok basit örnekler vereyim. Mesela Suudi Arabistan, Birleşmiş Milletler'in İnsan Hakları Evrensel Beyannamesini imzalamayan tek devlettir dünyada. Çin bile şu maddesi bu maddesini imzalarım diyor. Suudi Arabistan'ın hiç tenkit edildiğini duydunuz mu? Suudi Arabistan kısası uyguluyor, hırsızlık cezasını uyguluyor, faiz ülkesinde yasak. Bir fıkıh kitabında yazan her şey Suudi Arabistan'da vardır. Hiç Suudi Arabistan'ı şeriat devleti diye tenkit ettiklerini gördünüz mü? Planlı, anlayışlı bir şekilde çok ileri vadeyi hesap ederek Suudi Arabistan'ı iyi bir İslam devleti kurdular. Zengin hacı efendiler, hoca efendiler Kabe'ye, Medine'ye rahat gidip orada Suudi Arabistan'ın bedava dağıttığı zemzem sularını da alınca İslam namına endişeleri ortadan kaldırdılar böylece. Endişe edecek bir durum yok. Kabe garanti. Ya şu Medine-i Münevvere'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in mescidine harcanan paraya bak ya. Allah, servet harcanıyor ya. Riyad'da, sarayda 3 günlük harcama değildir oradaki 5 senelik harcama. Servetinin, ümmetin topraklarından kazandıkları petrolün milyarda birini oraya verseler ne olur? Suudi Arabistan'ı şeriat devleti olarak kurdular. Aramco diye bir petrol şirketi de kurdular. Amerika, İngiltere ana kaymağını aldı. Suudi Arabistan'a da hisse verdiler. 5000 kişilik bir aile Suudi Arabistan'ı idare ediyor. Aralarında bölüşüyorlar onu. Geri vatandaş da işte şurada hacılara koku satıp para kazanacak diye bekliyor.